Arkadaşlar, bugün sizlerle Yusuf'la birlikteyiz. Ve oynuyoruz.
Merhaba.
Lan sen hangi şeydesin? He. Sen Frank'i ne ara 11 seviye yaptın lan? Ha, bu arada bu fakir hesap.
İşte <laughs> fakir.
3 hesaplaşma girelim mi?
Olur, sen yap.
Oğlum seninki neden her biri 11 seviye?
Ya oğlum, ben sürekli 11 seviye yapıyorum ama kupasını kasmıyorum.
He, anladım.
Öyle kötü bir yanım var benim.
Yusuf, Dynamite'la yaptığım hareketleri gör şimdi.
<laughs> Bakıyorum.
Göremiyordun ama göreceksin. Şuradaki killeri alalım.
Kanka yükleri topla yükleri.
Unuttuk onu.
Biraz fazla.
Değil. Lan! Uçtum ben.
<laughs> Peki yanına geliyor.
Yanlışlıkla uçtum ama ya.
Olsun. Buraya pusak bence. Gel. Nereye gidiyor?
Pusalım pusalım. Harbi pusalım lan.
Görünmezim, bekle. Kanka kanka kanka.
Pusalım mı?
Pusalım.
Pusalım.
Ama benim tablet pusunca kasıyor. Ne alaka hiç bilmiyorum. Kaç kilo aldığımı da bilmiyorum ama geberdim.
Bak gördün mü? Susu git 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 git.
Birazcık kasıyor, bayağı kasıyor.
Lan.
Öldüm mü ben?
Ölmedin. Ben ölüyordum ölüyordum ama ben.
Hayattayım. Görünmez miyim?
Görünmez değilsin.
Görünmüyor.
Ve öldüm şimdi.
Aga be. Benim tablet çok kasıyordu arkadaşlar.
Bu arada 17 kilo olduk Yusuf.
<laughs> Oo, bayağı iyi ama ben
Ay hatta 18.
çok iyi. Kanka biz bu takımı kesin aldık.
Sizin kellenizi keseceğim lan.
Ah.
Sizin kellenizi alırım.
Ah.
Hayır.
Kanka Ali öldür şunu. Tamam helal.
Yes. Abi hayvan gibi hasar verdi gördün mü? Tamam. Yusuf hadi.
Tamam.
A few moments later.
<laughs> Bence bu video o 5 like hak ediyor değil mi?
Ya bir git ya.
<laughs>
Ya Tara git. Tara git. Ya yanlış yere attım.
Bence 5 like hak ediyor. <laughs>
5 like'tan fazlasını da hak ediyor. Hatta 3000 like hak ediyor.
Bence de. 3000 like kesin olur oğlum, daha 12 abonesiz.
Ya bir git ya. Lan lan öl.
<laughs>
Vay.
Adamların 7 şeyi var. Yükü. Bir de oğlum bana kill vermiyor Ali yük veriyor.
Siz botsunuz.
Evet adam
Bot. Lan adam bot resmen. Lan kopyayı alabilir belki.
anne öldü. Ali dibine atsaydın niye adamı atıyorsun? Dibine atsaydın sen içeriden adam ölürdü.
Ya attım dibine, adam kaçtı. Neyse ben buraya
Çünkü oğlum sen dibine atmadın ki. Kanka Edgar 16. Allah. Ya gitti. Bu arada az.
gittim. <coughs> Edgar sıkıntı ya. Öldürek onu.
Neyse oğlum bari ikinci olalım. Kupa kaybetmeyiz.
Evet bari de ikinci olalım. Hadi. Hadi hadi.
Ya Ali çok kastı. Ben zıplamışım.
Lan onlar 18 kill biz 19 kill biz 6 kill.
<laughs> Allah ne verdi.
Enayi olduk. Hatta 21 kill onlar.
Şu anda iki kişi, iki şey takım kaldı değil mi? Hala bu adamlar 21 kill bu arada. Yani bence hiç yaklaşma. Hani
Neyse en azından kupa kaybetmedik. Tekrar oynayamaz.
üçüncü mü olduk? Kanka benim şu anda ne olduğunu tahmin edemezsin.
Ne oldu?
Ha son ekrana gelmedi.
Tamam. Sen savaşıyor yazıyor.
Bence bu video en az iki video, ay iki like hak ediyor. Sence?
Tabii git. Ya oğlum.
Kanka en az dedik. En fazla.
Karakteri mi dönüyorsun? Tamam hazırım ben. Hadi.
Ali 10 like gelirse bu serinin devamı gelsin mi?
Ne? Hayır. 1000 like gelirse 1000.
Kanka bir kaç like?
1000. Bu videoya inşallah 1000 like gelir.
Kanka bir gelmez ki. Daha 12.
Amin.
Kanka 1000 abone nasıl gelecek? Daha 12.
Abone değil like like.
Ha kanka hayır.
Lan anne hareket etmiyorsun.
Gelmez. Kaç izlenme alır acaba?
Şampanya.
Ah oğlum bir kere de tablet.
Şu para gitsin bir.
Evet, adamların içine daldım.
Vuramadım.
Yine 2v1 attım ve geberdim.
Oha oha. Aa, Dynamite'ın.
Ya ne yaptın? Nani sana tek attı.
Nasıl attı lan?
Oğlum Nani kesikti.
Tamam sen doğdun.
Kanka ya. Çok kasıyor.
Tamam ben doğdum.
Ali kaç dakika oldu videoyu çekeli?
Pusalım buraya, pusalım. Ben pustum buraya.
Video başlayalı kaç dakika oldu?
Hayır. Ya
Ali kaç?
şu sıkıntı adam. Ya sonuncu olduk. Al işte. Neyse ben kupa kaybetmedim.
Ali bir şey söyleyeceğim. Kaç dakika oldu videoyu başlatalı?
7 dakika.
Bence bu kadar yeterli. Eğer 5 like'tan fazlası gelirse, yani 20 like'tan fazlası gelirse bu serinin devamı gelir.
Hadi lan. Tamam. Evet çıkalım. Son bir maç. Son bir maç.
Tamam. Son bir maç sonra 20 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Ali unutturma, bir like gelirse çok yaparım.
CR Ali Palapra. En iyisi. Ben şuradakini alayım.
Abi benim iki Mortis var takımda. Yardır çocuğum.
Yardır. Ben yaşam point.
Bakın bir inek bir ineğe ne demiş? Gel beraber merdivenden inek. Ne kadar da komik değil mi? Sevgili kralım, tahtalı kralım.
Ya Sophie öyle ya berber neyse.
Yani
Bu bir yere pusalım mı? Harbi bir yere pusalım.
abi ben şu anda Mortis tutuyorum.
Lan öleceğim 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 öleceğim. Öleceğim öleceğim.
Aa! Sen ölmedin mi? Ben bağırmıyor musun?
Neyi? Telefonu mu?
Maç bitsin.
Şu Frank sıkıntı ya biraz. Ne? Tek attı onu.
Frank iki kere iki kere vurur.
Sus sus, video çekiyorum. Ali, ne yaptınız?
Ne?
Şimdi kaçıncı oldunuz?
Aa, kalkanım var, kalkanım var, kalkanım var. Öldür öldür. Yardır yardır çocuğum, yardır çocuğum.
Adamlar 20 yük yalnız.
Ya öldür. Yes. Öldürdük be.
Kaçıncı olduk? Ben de şu anda Frank'i öldürdüm de.
İkinciye ikinciye.
Aga be. Evet.
Tam şu Brawl Pass'i alayım ben. 10 elmas. Başka karakter seçeceğim ben ya.
Yapma.
Ali, artık kapatalım.
Ya ben şunu seçsem.
Ben gidiyorum. Ali. Ali,
Ne?
artık ben gidiyorum.
Nereye?
Bay bay.
Abi nereye?
Tamam. Arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bay bay.